Hafızanıza güveniyor musunuz? Bence güvenmeyin. Çünkü birazdan size "kesinlikle böyleydi" dediğiniz anılarınızın aslında birer yalan olduğunu kanıtlayacağım. Zihninizin size oynadığı en büyük oyuna, Mandela etkisine hoş geldiniz. Şimdi çocukluğumuzun kahramanı Pikachu'yu düşünün. Kuyruğunun ucunda siyah bir leke var mıydı? Eğer evet kesinlikle vardı diyorsanız yanılıyorsunuz. Pikachu'nun kuyruğunun ucu her zaman sapsarıydı. O siyah uç aslında hiç var olmadı. Monopoly oyunundaki o meşhur amcayı gözünüzün önüne getirin. Gözünde tek camlı bir mercek, yani monok var mıydı? Cevabınız evet ise beyniniz size oyun oynuyor. Çünkü Monopoly adamının gözünde asla bir gözlük olmadı. Peki ya Temel Reis? Sinirlendiğinde o meşhur pantolon askılarını göğsünde çekip bırakırdı, değil mi? O sesi bile hatırlıyorsunuz. Ama hafızanız sizi yine kandırıyor. Gerçek şu ki Temel Reis'in hiçbir zaman pantolon askısı olmadı. Kahvaltıların vazgeçilmezi o kırmızı gülen inek logosuna odaklanın. Burnunda altın bir halka, yani bir hızma. Hatırlıyor musunuz? Gözümüzün önünde o halkayı net bir şekilde görseniz bile gerçek öyle değil. O ineğin burnunda hiçbir zaman halka yoktu. Sadece küpeleri vardı. Peki, sizce neler oluyor? Paralel evrenler arasında geçiş mi yapıyoruz? Yoksa hafızamız sandığımız kadar güvenilir değil mi? Sizi en çok şaşırtan hangisiydi? Yorumlarda mutlaka yazın. Gerçeği sorgulamaya devam etmek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.